Siz kadınları gerçek anlamda ne zaman tanıdınız ve nasıl tanıdınız?
Ha, nasıl tanırız? Tanıma şansımız yok. Bak gerçekten yok.
Tanımadığınızda mı 24 senedir evlisiniz?
Tüm kalbimle söylüyorum bak.
Eşiniz sizi seyrediyor.
Erkeğin kadını anlama olasılığı da olduğuna inanıyorum. Şimdi erkeklerin basit yaratıklar olduğuna inanıyorum. Ya
Ya kendinize haksızlık yapmayın lütfen. Böyle bir şeye gerek yok.
bak bunu kalbimden geçen... Yok bunu bin tane...
Ben size değerli hissettirmek istiyorum. Buradaki levhayı gördüm.
Ben basit olarak da değerliyim bu arada. Bakın çok basit örnek vereyim. Şimdi erkek ve kadın iletişiminden geleyim, niye anlayamayacağımızı size söyleyeyim. Erkeklerin iletişimini böyle tek şerit otoban yol gibi görüyorum. Kadınların maşallah 8 şerit. Şimdi dörtlü bir masada oturalım. Dört erkek otursun, sohbet etsin. İki erkek konuşurken diğer iki erkeğin söylediği bir kelimeyi bile duyamazlar. Dörtlü kadın oturalım. Sizle konuşmamızı şu an biz konuşuyoruz ya. İçerideki kim ne yaptı, o ne dedi, yan masa ne dediğe kadar duyuyorsunuz. Şimdi nasıl anlayayım ben sizi? Bak benim kapasitem tek şerit. Sizse çoklusunuz.
Ya bizi öyle anlamanızdan <laughs> bahsetmiyoruz. Yani temeldeki iletişimden bahsediyorum.
Bir adım ileri gideyim.
Yani
Kadın ve erkek iletişimini gene bir buzdağı metaforundan gidelim. Erkek bir şey söylüyor kadına, buzdağının üstü. Ve söylemek istediği de o. Peki kadın ne anlıyor? Ulan kesin bunu diyorsa altında bir şey ima ediyordur diye buzdağının altına bakıyor bak. Tam tersi diyorum. Kadın erkeğe bir şey söylüyor, buzdağının üstü. İma ettiği ne? Eşek değilse anlamıştır. Bak buzdağının altı. Erkeğin anladığı ne? O yukarının da yarısı. Sizin anlatmak istediğinizi bizim anlama şansımız yok.
belki de iyi dinleyici olmadığınızdandır.
Değiliz. Ama dinlesek bile siz ne demek istediğinizi bilmiyoruz ki. Ya daha dün bir video istiyorum. Çocuk alışverişe gidiyor. Karıcığım sana da bir şey alayım mı diyor. Kadın alma diyor. Çocuk kendine bir meyve alıp geliyor. Kadın diyor ki bana bir şey almadın mı? E alma dedin ya diyor. E alma dediysen alma demektir diyor. Alma dediysem al yani demektir diyor. Şimdi biz bunu nasıl anlayalım? Şimdi sizin ima ettiğinizi bizim anlama şansımız yok yani.
O konularda haklısınız. Biz böyle alttan mesajlar vermeye çalışıyoruz. İşte ne bileyim işte evlilik yıl dönümümüz, yemeğe gidelim mi sen bilirsin diyoruz. Ben sen bilirsin dediğimde senin de canın gitmek istemedi. Halbuki ben bekliyorum.
<laughs> Evet.
Orada işte bunu da anlamalısınız yani.
İşte biz onu anlamıyoruz. Çünkü niye kendimiz gibi düşünüyoruz?
Ama kadınlar erkeklerden gelen, partnerlerinden gelen talepleri çok net anlıyor.
Netiz çünkü biz. Siz değilsiniz.
Biz çok net anlıyoruz.
Bak biz net olduğumuz için siz de net anlıyorsunuz. Siz net olmadığınız için biz sizi anlama ihtimalimiz sıfır.
Allah belamızı vermiş zaten.
<laughs>
<laughs>
Ne olur şu kadınların birbirini anladığı gibi erkeklerle iletişim kurmayın. Anlamıyoruz. Vallahi anlamıyoruz. Bakın şaka yapmıyorum.
Ne olacak peki?
<laughs> Netleşin.
Kim araya ne gelecek? Hangi eğitimi sokalım?
Erkekten o performansı beklemeyin. Erkeğe ima etmeyin. Daha dün bir video izledim. Gülmekten öldüm. Adam çocuğa diyor ki bir gözünü kapa, Almanya'da olduğunu düşün. Şimdi size bu cümleyi söylesem ne yaparsınız? Münteha Hanım bir gözünüzü kapayın ve Almanya'da olduğunuzu hayal edin. Bir yapar mısınız eylemi?
Evet.
İki gözünüzü kapadınız değil mi? Erkek ne yaptı biliyor musunuz? Bir gözünü kapadı. Bak bu kadar. Erkek beyni bu. <laughs> Bir gözünü kapadı. Adam diyor ki oğlum bir gözünü mü kapa dedim.
Çünkü çok göz kırparak yolda yürüdüğünüz için.
<laughs>
<laughs> Böyle mavi boncuk dağıtırken.
Erkek net komutu anlıyor bakın, net. Şimdi karım bana diyor ki Ziya bulaşık makinesini açar mısın? Yıkandı. Aldığım tek bir emir var. Bulaşık makinesini aç. Açıyorum ve salona oturuyorum. 10 dakika sonra karım geliyor. Diyor ki bulaşık makinesindeki bulaşıkları niye yerleştirmedin? Öyle bir şey demedin ki. Bulaşık makinesini aç dedim ya. Tamam aç dedin, açtım. Bak biz net komuttan anlıyoruz. Siz çoklu bakıyorsunuz.
O zaman iş hayatında erkeğin başarısı, iş hayatı bu kadar çok düz değil ki, tek şerit değil.
Onu aç, bunu yap, bunu yap. Değil.
O zaman yani tek şeritin olmadığı bir iş hayatında bu kadar komplike şeyi yönetirken, yani ilişkilerde mi yönetmek? Bence dediğim gibi ağzınızdan çıkanı kulağınız duymuyor. Tamamen kapatmışsınız şeyi.
Bak iş hayatında veriler var, rakamlar var, netlik var. Kadınlarla olan iletişimimizde netlik de var.
Olur mu? Olasılıklar var. Olasılıklar var, bütçe var, var da var. Yeni nesil kadınlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yeni nesil erkekler ve kadınlar.
Neyi, tanımınız ne? Yeni nesil kadından neyi tanımlıyorsunuz?
İlişkiler konusunda. Yani yeni nesil, kaç çocuğunuz var?
Çocuğumuz yok. Biz kediciyiz.
Harika, bende de kedi var, köpek var.
<laughs> Beş kedimiz var şu an.
Bu yargı altında da eziliyor musunuz?
<laughs>
Neden çocuğunuz yok?
Kime ne? Sana ne? Ben hiç derim kalındır ya.
İstemediğim gibi.
Birinin bir şeyi benim içime almam yani.
Ya zaten şey değil, biz meraklı bir toplumuz ya, yani yurt dışında bu tür sorular sormaz.
Bizde sınır bilme yok.
Örnek verdin ya oğluma ders çalışırken, oradan zannettim, hani o hâlbuki bir örneklemeymiş.
<laughs> Evet.
Onu çözemedim.
Bizde sınır bilme yok. Yani birinin gelip senin niye çocuğun yok? Sana ne? Yani hastayım belki.
Çözüm bulacağım, doktor önereceğim sana.
Yani niye evlenmedin? Evlenmiyor musun? Sana ne? Yani böyle durumlarda ben hemen karşı soru sormayı çok seviyorum.
Birini önereceğim.
Diyorum bunun sizin hayatınızdaki önemi ne?
Evet, evet.
Mal gibi kalıyorlar. Bakın en güzel şey birine asla cevap vermemek, soru sormaktır.
Evet. Mal gibi kalmak.
<laughs> Aynen.
Erkeklerin evlilik algısı ne? Eyvah!
Bütün erkekleri temsilen ben bilmem ama benim için bir kere çok zor. Kesinlikle çok zor. Yani evliliğin erkeğin doğasına uygun olduğuna da inanmıyorum. 24 yıllık evli ve mutlu evli olarak.
Harika bir geri bildirim.
Bak.
Evlilik erkeğin doğasına uygun değil dedi.
Kesinlikle değil. Bak kesinlikle değil. Ya biz bir kere daha kendinizi, gerçekten kendinizi ne zaman, kaç yaşında tanıdığınızı düşünüyorsunuz? Size bir soru sorayım.
Ben birazcık şeyim ya, benim kafam farklı çalıştığı için ben hep kendimle konuşarak, kendimi tanıyarak ömrümü tamamlıyorum.
Siz bu konuda erken adım atan ama etrafımıza bir genelde baktığımızda insanlar daha 40'larında falan kendini buluyor.
Evet, yani farkındalığım yüksek.
Ama biz hemen 25'imizde biriyle bir odaya sokuyor, bir eve sokuluyoruz. Daha sen kendini bilmiyorsun. Sen hayattan beklenti biliyorsun. Sen kendini tanımıyorsun ve biriyle aynı evde yaşamaya başlıyorsun. Bu gerçekten çok zor.
Peki panik yaşadınız mı? Eyvah daha çok çalışmam lazım, daha çok para kazanmam lazım, bir aileyi geçindireceğim.
O panik.
O çok olmadı. Çok şükür hani hep iyi firmalarda iyi şekilde çalıştığım için biz karımla hiç kimseden para almadık.
Genel olarak erkeklerde?
Kendi evimize de taksitle aldık. Birlikte yaptık. Hiç ben evi geçindireceğim diye de bir bakışım olmadı. Biz
Yo, erkek arkadaşlarınız var değil mi? Erkek erkeğe sohbetler ediyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii çok var, çok. Şu an bile çok.
Tamam işte zaten ben geri bildirimleri oralardan da gidin yani kazıyın oralardan da çıkartın diye.
Şu an erkeklere vereceğim en iyi finansal tavsiyeyi söyleyeyim mi? Çocuk yapmasınlar.
Hı.
Şu an yaptığım en akıllı finansal yatırım çocuk sahibi olmamalı.
Ha, yönetim duyarsa.
Ya Allah kim duyarsa duysun. Bir çocuğu okutmak üniversite bitene kadar o maliyeti alın çocuğa, daha ilk başta bir iş kurun, arsa alın, 10 kat daha kıymetli. Yazık günah yani, şu an arkadaşlarımı görüyorum. En büyük dertleri çocuklarını okutabilmek.
Ben bugün buraya gelmeden önce arkadaşımla konuştum. Ay çok şükür dedim, ikinci çocuğum da dedim üniversiteden mezun oldu. Okul parası derdim bitti.
Aynen. Bak daha öyle. Şimdi düşünsenize, daha anaokulundan başlayan bir aileyi düşünün. Artık geçim meçim bırak, çocuğun okul derdi en büyük endişe çocuklar için.
O zaman şey olması lazım, devletin eğitime vereceği önemi tekrar bir toplum olarak gözden geçirmemiz lazım. Çünkü devlet okullarından uzaklaşmaya başladık ve sınıfsal eşitsizlik burada da çok kendini göstermeye başladı.
Köy enstitüsü ekolüne dönmemiz lazım. Uçurum, uçurum, uçurum başladı eğitimde. Gerçekten acı.
Peki erkeklere ne söylemek istersiniz?
Erkeklere ne söylemek isterim? <laughs> Bence her şey farkındalıkla başlıyor. Her şey ama her şey. Yani önce kendi farkındalık, sonra ilişkiyle, karşı cinsle. Yani bugün en azından sadece şu soruyu sorsunlar. Şu an bulunduğum ortamda gerçekten bir karar verirken karşı tarafın cinsiyeti olmasaydı aynı kararı verir miydim? Bu sorunun çok kıymetli olduğuna inanıyorum. Yani o kadın değil de erkek olsaydı yine aynı davranır mıydım? Aynı terfiyi, aynı maaşı, aynı rolü verir miydim?